Erenlerden sır sorana dokuz türlü nişan gerek. Evvel kapı şeriattır, güneş gibi ayan gerek. Ayet ile hadis ile anlayana verdim cevap. Andan öte içeriye, levvameye seyran gerek. Şeriattan, tarikattan içerisi sır iledir. Akil ona arif durur, mülhimeye vicdan gerek. Dördüncüsü mutmainne, mansur bilir bu menzili. Pir yüzüne ulaşmaya ikrar eder bir can gerek. İhtiyarım elde değil, lazım geldi söylemesi. Beşincisi keramettir, ayan değil nihan gerek. Yol erinin tevhidini arif gerek anlamaya. Altıncısı mardiyedir, bunda burhan Kur'an gerek. Yedincisi safiyedir, halka ayan etmek olmaz. Andan geçip ulaşmaya can Hazreti kurban gerek. Sekizinci budur makam, aynel yakin hakkal yakin. Kim aşıksa bu meydanda gayrullah'tan uryan gerek. Dokuz sıfattan içeri bir sır diyem anlar isen, İnsan adın bunda koyup mahvu garkta nihan gerek. Vehhab Ümmi'nin tevhidi hatırına güç gelmesin. Bu manayı fethetmeye safi nurdan insan gerek.